Merhaba. Bu konu Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde de vardır. İbadetler tek olarak yapılacak. Alevi, Sunni, diğer tarikatların bunların ayrımı ortadan kalkacak ileriki dönemlerde. Allah'ın izniyle amenna. Bunların her biri bir bir gerçekleşecek. Herkes bu konuları yaşayarak öğrenecek. Alevilerin de Bektaşi denilen zaten 1200'lü yıllarda zaten bahsediliyor. Daha eskilerde eğer ki Hazreti Ali radıyallahu anh'a inançları olmuş olsa Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber Efendimizin damadıdır ve onun gibi ibadet yapar. Bunun onunla aslı hiçbir şekilde gerçeği yoktur. Aleviliğin de aynı şekilde saz ile hiçbir şekilde ibadet olmaz ve Alevilik aynı zamanda farklı bir din de değildir. Böyle inançlar bid'attır, dinimizde yoktur. Bunu ister bana kızsınlar, ister darılsınlar ama ileride herkes olacakları yaşayacak Allah.